Selamünaleyküm hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şöyle güzel bir modelle geldim hanımlar bugün. Biraz iri bir model. Çok hoşuma gitti. Bir tane böyle çıkardım örneğimi. Şimdi şu ara fil dişini ve diğer gülümü de sizlerle yapayım hanımlar. Size göstermeye çalışacağım. İnşallah beğenirsiniz. Bismillah deyip başlayalım. Evet hanımlar, şöyle alt zürafasını çektim. Şimdi bu zürafamın üstüne fil dişi yapıyorum. Ara model olarak. Onu göstereyim size. Şöyle zürafamın içine batıyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. Batıp tekrar zürafamın içine geri dönüyorum. Hemen yandaki zürafama batıp fil dişi oluşturuyorum. Şöyle. Bir tane daha yapalım. Hemen yandaki zürafamın içine batıyorum. Tekrar yaptığım zürafanın içine dönüyorum. Hemen yandaki zürafaya ipimi aşağı indirip fil dişi oluşturuyorum. Evet hanımlar, bu kadar yeterli. Siz kendiniz ara modelini istediğiniz seyreklikte, sıklıkta yapabilirsiniz. Şimdi üç tane zürafa yapıp çiçeğimi kuracağım. Yeşilime geleyim. Dördüncü çiçek zürafada şu çiçeğimin altını yapacağım. Yeşil kısmını. Evet, dördüncü zürafamın içine batıyorum. Tekrar içine dönüyorum. Zürafamın. Şöyle tekli sinek kanadı oluşturacağım.
Şöyle bir pırpır yapalım. Pırpırımızın tepesine batalım. Tekrar aşağı zürafamın içine inelim. Şöyle sinek kanadı oluşturduk bir tane. Şimdi bir pırpır yapalım. Pırpırımızın içine batıp yukarı çıkalım. Ve şuraya küçük bir pırpır oluşturalım çiçeğimizi yapacağımız yere. Şöyle tekrar aşağı inip bir sinek kanadı daha yapacağız yanına. Şöyle. Evet, bu sinek kanadım da tamamlandı. Şimdi hemen pırpırımın üstüne geçiyorum. Pırpır yapıyorum. üç tane. Birkaç tane de fil dişi yapayım. Böyle kenarı boş boş kalmasın. Evet hanımlar, bu kadar yeter. Şimdi çiçeğimin yapımına geçeyim. Bu çiçeğimi de şöyle mavi renkle yapacağım. Güzel olur diye düşünüyorum. Evet, şimdi ipimi aldım. Şu küçük pırpırımın içine çiçeğimi yapmak için düğüm atacağım. Şöyle.
Buraya şimdi on tane pırpır yapıp dolduracağım. Şöyle şu büyüklük yeterli. Evet. üç tane oldu. Bir beş tane daha yapalım. iki, dört, altı, sekiz tane olmuş. dokuz, onuncuyu da yapıyorum. Şu düğüm ipimi bir keseyim. Evet, on tane yaptım pırpırımı. Şimdi oyamı döndürüyorum. Hemen baştaki pırpırımın içine batıyorum. Zürafa yaparak pırpırlarımın üstünden ilerliyorum başa doğru.
Evet hanımlar, pırpırlarımın üstünü zürafa yaptım, tamamladım. Şimdi oyamı çevirdim. Şöyle zürafamın içine boş bir düğüm atıyorum. Sonra bunların üstünü şöyle tekli sinek kanadıyla dolduruyorum. Şimdi şuraya bir pırpır yapalım. Pırpırımın içine batayım. Tekrar aşağı zürafamın içine inelim. Şöyle sinek kanadı oluşturuyoruz. Hemen yandaki zürafama geçip yine sinek kanadı yapacağım. Bitene kadar zürafalara sinek kanadı yapacağız içine. Şöyle. Şunu da yapayım isterseniz hanımlar. Ben oyamı tamamlayayım. Bitmiş halinde görüşürüz. Evet hanımlar, çiçeğimi tamamladım. Modelimi tamamladım, geldim. Böyle çok güzel oldu. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın hanımlar. Şu da şunu söylemek istiyorum hanımlar. Kafama takılan, hani bu leke falan değil, yazmada olan şey. Yani güzel bir yazma değildi. Ben de o yüzden örnek yazması yaptım. Onu da belirteyim. Yani içim rahat etmedi ona. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.